Ben Cici Kuş Çiko. Yanımda da balık var. Namı değer Paluk. Şimdi rap söyleyeceğiz. Oh yeah. Çiko'yum, ciciyim. Cik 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 der dururum. Severim ben darı. Ulan geldi yine pastel. Çiko'yum, ciciyim. Cik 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 der dururum. Severim ben darı. Ulan geldi yine pastel. Ulan kaplumbağaymış kapi. Spora gidiyorum, yapıyorum ben body. Bu şarkıyı söyle sen de hadi. Çiko kapiden daha iyi. Yaşlı bastonu dede Nuri Nuri, torunlarını sev, dünya fani. Devam et sen dede ne olur yani. Bunların babası benim yani Çiko. Karısının adı Sevgi. Bundan ailecek tam bir sevgi. Dolar düşecek söyleyin onlara. Getirin lan bana bir kilo darı. Çikoyum, ciciyim, cik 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 der dururum. Severim ben darı. Ulan geldi yine pastel. Çikoyum, ciciyim, cik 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 der dururum. Severim ben darı. Ulan geldi yine pastel. Benim adım Baluk, derler bana suda paluk. Dil sevmeyeni yaparım ben haluk. Sıkıntı varsa birader çağır beni sudan, çağır beni sudan. Benim adım Baluk, benim adım Baluk. Severim ben su, severim ben su. Sular güzel ama bana ana. Yersin güzel balık kana kana. Bağırırsın oğlum yana yana. Balım giderim her gün ben suları. Severim Minecraft, ulan gene videodayım. Balığım giderim her gün ben suları. Severim Minecraft, ulan gene videodayım.